Dostlar selamünaleyküm. Hepinize merhaba. Bugün rüya tabirlerinde çeyrek altın görmek nasıl yorumlanır onu anlatacağım size. Çok sormuşsunuz. Arkadaşlar çeyrek altın görmek hayırlı rüyalardandır diyerek söze başlayalım. Şu hatırlatmamı yapayım. Ee, videomuzu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Tabirini merak ettiğiniz rüyalar varsa videonun yorum kısmına yazabilirsiniz. Dostlarım rüyada çeyrek altın görmek hayırlı rüyalardandır dedik. Rüyayı gören kişinin maddi olarak da rahatlayacağı anlamına e, gelir. Ayrıca bu kişinin çevresindeki kişilerden iyilik ve güzellikler gördüğü bir döneme gireceği anlamına da gelen bir rüyadır. Mesela eğer diyor rüya sahibinin borcu varsa borcu biter. Eğer rüya sahibinin sıkıntısı varsa sıkıntısı biter. Hastalığı varsa şifa bulur. Anladın? Yani rüyayı gören kişi tam anlamıyla ferahlığa erer. Hayatında olumlu gelişmeler olur. Bir de beklediği bir haber falan varsa onların da ulaşacağı anlamına, o haberlerin geleceği anlamına gelir efendim. Rüyamda diyor çeyrek altın satın aldım. Bu e, işiyle alakalı başarıyı sembolize eder kişinin. Bu başarı hayatına veya hanesine maddi kazançlar getirir diyebiliriz. Kişi gireceği bir işten büyük bir başarıyla çıkar ve büyük paralar kazanır. Rüya genellikle maddi bir kazanca bağlanır. E, çeyrek altın bozdurduğunu görmek arkadaşlar o da olumlu anlam ifade etmez. Altın bozdurmak biraz sıkıntıdır. Maddi olarak sıkıntıyı ifade eder. Altın bozduran kişinin etrafında küslük artar. Biraz zor bir dönemden geçer diye söylerler. Mesela diyor ki rüyamda üç tane çeyrek altın gördüm diyor. Şimdi tabii çeyrek altınlar çoğaldıkça arkadaşlar o zaman bu <laughs> hayır da çoğalır. Burada bir sır öğrenmek, size bir sır verilmesi anlamında da bu rüyayı yine e, tabir edebiliriz. Hocam birisinin bana çeyrek altın verdiğini görüyorum diyor. Bu bir yardım, birinin yardımıyla hak ettiği hayata erişmek gibi bir yorumdan bahsedebiliriz. Bu rüyayı gören kişi kısa vakitte, kısa sürede birinden bir yardım alır ve bu yardımla da rahata kavuşur diyebiliriz. Yorumcular tarafından bu olayın sadece kişi için değil, ailesi için de hayırlı olduğu söylenir değerli kardeşlerim. Rüyamda diyor birine çeyrek altın taktığımı görüyorum diyor. Bu da kısa zamanda para kazanacağınızı sembolize ediyor. Ee, çevrenizde bulunan ve yardım isteyen birine yardım edeceğiniz anlamına geliyor. Birine yardım eli uzatmayı sembolize eden bir rüyadır. Sonra rüyayı gören kişinin yardım etmesi ise kendisinin Veya ailesinden birinin ona minnet duymasından kaynaklanıyor. Doğru mu? Mesela şayet rüya sahibi kadın olsa bu rüyayı soran, şimdi bilmiyorum erkek mi kadın mı? Onun için de bütün alternatifleri ben paylaşıyorum sizlerle. Daha sonra bu videoları izleyenler de bilgi alsınlar diye. Mesela bir kadın rüyasında birine altın taktığını görse onun için bolluk ve bereket anlamına gelir bu. Allah'ın bereketleri ihsan eylesin. Ama erkek birisi altın taktığını görse o da e, altın takmak hani şeydir ya, haramdır ya dini açıdan. Dolayısıyla yani biraz olumsuz anlama e, gelen bir rüyadır diyebiliriz. Rüyamda diyor çeyrek altın buldum. Çeyrek altın bulmak, görmek, almak rüyayı gören kişinin büyük bir işe gireceği ve bu işin yüklü bir sermaye getireceğini söyleyebiliriz. Daha sonra bu işi sağlayan kişinin işten çekilmesiyle rüyayı gören kişinin büyük ve uzun süreli bir zorlu dönemi yaşayacağından yine bahsedebiliriz arkadaşlar. Bu rüya borçların sona ereceği anlamına da gelir. Bir de alt, çeyrek altın demişken mesela altın bilezik, altın kolye, altın küpe falan böyle zinet eşyaları, onlar da arkadaşlar ee, rüya sahibinin zenginliğe ulaşacağı anlamına geliyor. Mesela bu rüyayı gören kişi kadınsa kadının altın takması helal ve hayırlı olduğundan mutluluktur ama erkek birisi yüzük taktığını görse, altın yüzük, işte altın bir zincir, altın kolye falan, o onun için biraz sıkıntıdır değerli kardeşler. Bir de bazı yorumcular e, bu rüyayı zor görünen işlerin böyle bir anda kolaylaşacağı şeklinde de yorumluyorlar. Bu işler hani girilen bir sınav olur, çözülmeye çalışan bir olay, çalışılan bir olay olur, anladın mı? Rüyayı gören kişinin hanesinde bereket ve güzel nasipler artar arkadaşlar. Rüyamda altın dağıttım Hüseyin Hocam diyor. O da yakın zamanda borçlarınızdan kurtulacağınızı, rahata ereceğinizi ifade eder değerli kardeşlerim. Rüyamda altın çaldığımı görüyorum bir yerden diyor. O da iki yorumu var. Kişi, yani rüyayı gören kişinin nasibini zorla da olsa aldığıdır. Mesela beklediği bir para vardır. Uzun uğraşlar sonucunda bu para eline geçer. Ödemesi gereken bir borç varsa zor da olsa o borcu öder. Bu açıdan bakıldığında rüya hayırlıdır. İkinci yorumsa haram olan bir şeye el uzatmak şeklindedir. Rüyayı gören kişinin yani zor ve hayırlı olmayan bir yola kavuşacağı e, ifade edilir. Mesela bir düşmanla ortaklık kurmak, işte hayırsız işlere bulaşmak gibi yorumlar bu rüyanın işaretlerindendir diyebiliriz. Çeyrek altın demişken diğer zinetlerle beraber kapsamlı bir şekilde bu rüyanın tabirini de sizlerle paylaşmış oldum. Anlatacaklarım bu kadar. Videomuzu beğenebilirsiniz, kanalımıza abone olabilirsiniz. Bunların hepsi ücretsiz.